Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir günle, yeni bir macera. Video dışı kasılamadım. Meşgul. Arkadan sesler geliyor. Çok özür dilerim. <clears throat> Sesler yüzünden. Şimdi şurada kasılmak istiyorum. Canım öyle istedi. Madene ineceğim. Bakalım bu madende ne bulacağım madende. Fırın yapmam lazım artık. Yemek yemem lazım. Videonun 2 dakikalığını durdurup kasacağım. 1 dakikalığına işim yok. Geldim. Kasıldım. 1 dakika lazım çıktı. Yani 2 saniye. Ne oldu anne? <clears throat> Arkadaşlar ben azıcık kasıldım. Video dışı. Şimdi gidelim. Kasalım. Şuradan nerede balta ya? Bir tane yapalım. Oo, olta bak bu iyi oldu, oltayı yaptım. Şu yedekte dursun. Oltayı yaptığım iyi oldu bak işte. Şimdi şunları şöyle bırakalım. Azıcık envanterim düzensiz ya. Şimdi nereden yapabilirim chest'i? Neyse bir şey olmaz. Ha, şunu da şunları da çevireyim de. Oo, 64 stack ne ara yaptım ya. Şimdi devam edelim. Evet, bunları böyle yapacağım. Ne? Ben bunu nasıl yanlış koyabilirim ya? Kır şunları, kır, yanlış koyduk hep. Ha, oldu. Yeni evim burası. Bu yakında burayı büyüteceğim. Şimdi bir arayalım maden falan. Şunu koyayım ya, bu kırılacak. Bunu kullanalım. <clears throat> Tavuk. Balık. Hadi. Hala balık yok. Ne dereymiş be.
Şöyle bunu arkaya koyayım da. Hoppala. Balıkları tuttuk. Şimdi sıra arkadaşlar madene inmekte kaldı. Şimdi bu video için bayağı heyecanlandım. Heyecanlandığım için şu an bağırıyorum. Başka bir nedenim olamaz. <clears throat> Çok iyi planlar yaptım. Çok iyi planlarım var. Böyle 4 aydır 4 aydır video çekmiyordum. Plan kuruyordum. O planlar şimdi çok büyük. Çok büyük planlarım var. Brawl Stars videosu gelecek. Ama Brawl Stars'a en baştan başlayacağım. Mecbur olarak. Bir de isterseniz tekrardan eski hesabıma dönebilirim. Yorumlara yazın ki Brawl Stars hesabım yeni mi? Buna göre karakterleri çıkartırız. Başka istediğiniz bir ne bileyim varsa yorumlara yazın, ona göre çekelim. Bundan sonraki videomda ne çekebilirim düşünmem lazım. Brawl Stars çekelim. Yok ya, şey çekelim. Neyse. Arkadaşlar ben Brawl Stars'a en baştan başlamak istiyorum. Ondan söylüyorum size. Beğeni gelirse Brawl Stars'a en baştan başlamam. Ona başlarım. 20 beğeni gelirse ya da 5 beğeni geçerse, 5 beğeni geçecek kesinlikle. 5 beğeni geçerse en baştan başlıyorum Brawl Stars'a. Şimdi şöyle andezit koyalım. Andezit. Granit koyalım azıcık da. Zaten ben şu granit alakalı, andezit alakalı çıkarım buradan.
Arkadaşlar bir geldim gece olmuş. Benim eve gitmem lazım acilen. Ev neredeydi? Evi de yarın unutmayalım da bari. Ha şurada. Siz de herhalde bu kadar emeğime karşılık bir abone, bir like. Bak tek bir tuşa basıyorsunuz. Ben size burada yüzlerce tuşa basarak video çekerim abi. Bir abone, bir like alırım. Lütfen. Like bir abone de atabilirsin yani. Herhalde. <clears throat> Like atabilirsin umarım. Bakın hiç abone kazanamıyoruz. Bu benim çok dikkat çeken bir durum. Ya videolarımı beğeniyorsunuz ama abone olmuyorsunuz lütfen. Videolarımı beğenmeyin belki. Hiç yorum yapmayın ama bari abone olun yani. Lütfen. Lütfen. Daha istediğiniz başka şeyler var. Bunlar da büyüyemedi be. Kardeş tam Creeper gezmiyor diyorduk. Creeper maşallah etrafta belirmeye başladı. Oğlum ben bunu öldürürüm ya. Creeper öldürürüm oğlum ya. Creeper avcısı oğlum ya. Şimdi gaza geldik de Creeper bizi patlatmasın. Gel Creeper. Hadi ben de Gitmedi değil mi Allah aşkına bir şeyimiz? Uy. Buradan sağ çıkabilen ilk insan. Güzel oldu, güzel. Hoppala. Örümcek nereden çıktı? Lan bu zararsız örümcek lan. Ne haber? Ne haber zararsız örümcek? Neyse. Hop. Sıkıntı mı oldu bu? Göremiyor muyuz biz bunu? <clears throat> Ben verebiliyoruz diye biliyordum ya. Gıcık olduk kapıyı da. Kemik nereden alınıyordu?
Üzgünüm köpekçik. XP lazımdı. Üzgünüm. Acımasız dediğinizi biliyorum ama XP lazımdı. Ne yapabilirdim? Kemiğe ihtiyacım var. Kemiğim olsa o köpeği evcilleştirecektim. Ama evde örümceğim var. İsmi Ted. Değil mi Ted? Bunun ismi Ted olsun. Ben bunu kapatayım. Bence bunun ismi Ted olsun. Teddy tutmamız lazım içeride. Ölmeyeceği bir yerde. Ted gel buraya. Ted gel buraya. Teddy kapatıyorum. Gel gel Ted. Neyse. Şimdi öldüreceğim yanlışlıkla Teddy. Allah'ın yakasını çıktı. Gel buraya Ted. Ted havaya kalalım. Bu video Ted içindi. Şimdi ben bu Ted'i besleyeceğim. Ha. Ted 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 Ted. Üzgünüm Ted. Yanlışlıkla vurdum. Arkadaşlar çok pis dayak yiyorum. Ted'in mezarı. Ted'in mezarı. Arkadaşlar video bitiyor. Seslerini hala duyuyorum şu an diye. Köpek var. Köpeği sıkıştıracağım. Bu ve bu benim köpeğim olacak. Dur. Bu sefer hata yapmayacağım. Oha. Merhaba kardeşim. Canım.
Selamünaleyküm. Belki bir takas yapak. Çok kötü şeyler var. Geberteceğim. Kardeşim merhaba. Çok kötü bir şey yapmadım. Sadece sahibinizi azıcık öldürdüm. Tokat manyak oldu. Hadi. Sen artık beni bak tükürme. Eşek ya. Tükürme lan. Gel. Bak tükürme. Evet arkadaşlar, ben bunu buraya koydum. İsmi artık gördüğünüz gibi çok tatlı. Eşeğimiz de var şurada. Ama bu eşeği ben hala çözemedim. Lan gel lan eşek. Üzerine çıkacağım. Üzerine. Tamam gel sen. Sen bana gel. Evet. Bu videonun burada bitiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve bay bay.